Bebeğimizi banyo yaptırmadan önce bebeğimizin tüm kıyafetlerini, bakım ürünlerini, hatta suyun sıcaklığını bile ayarlayıp en son aşamada bebeğimizi soymaya dikkat ediyoruz. Bebeğimizi soymaya başladığımız anda bebeğimiz ağlamaya başlayacak ve bir daha giyinene kadar susmayacaktır. Bu süre zarfında da bebeğiniz ağladıkça sizin daha çok eliniz ayağınıza dolaşıp telaş yapacağınızdan her malzemenizi hazırlayıp en son aşamada bebeğinizi soymanızı tercih ediyoruz. Bebeğimizin kıyafetleri içine bir body ya da zıbın, üzerine bir tulum ya da alt üst takım, çorap, eldiven, şapka bebeğimizin kıyafetleri. Bunun yanı sıra banyo şampuanı, banyo süngeri, havlusu, banyo sonrasında kullanmak ve göbek bakımını yapmak üzere %70'lik alkol ve steril gazlı beze ihtiyacımız var. Bebeğimizi banyo yaptırma sıklığımızın ideali her gün banyo yaptırabilirsiniz. Ama ilk günlerde anneler banyo yaptırmaktan biraz ürküyorlar. Tek başlarına banyo yaptırmakta sıkıntı yaşıyorlar. En azından gün aşırı yaptırırsanız bebeğiniz için daha sağlıklı olacaktır. Bebeğimizin ilk banyosunu doğumu takip eden 24 saat sonra yaptırıyoruz. Bunun nedeni de bebekler doğduklarında vücutlarında kremsi, vernix dediğimiz bir tabakayla kaplı olarak doğarlar. Ve ilk 24 saat bu tabaka bebekleri dış etkenlerden koruyucu antikor özelliğine sahiptir. Bebek cildinin bu tabakayı emmesini beklediğimiz için 24 saat sonra yaptırmayı uygun görüyoruz. Bunun yanında aynı zamanda bebekler ilk 24 saat vücut ısılarını korumakta zorluk yaşayabilirler. Çünkü anne karnında bebekler 37 derece bir su sıcaklığın içerisindeler. Ve doğduklarında biz bebeği her ne kadar korursak koruyalım, birdenbire suyun altına soktuğumuzda ısı kaybı yaşayıp solunum sıkıntısı yaşayabilirler. Bu yüzden bebeklerimizi 24 saat dolmadan yıkamayı tercih etmiyoruz. Bebeğimin kulaklarını kapatıp tüm vücudunu ılık suyun altında ıslatıyorum. Daha sonra saçına ve vücuduna şampuanımı döküyorum. Önce saçını köpürtüyorum. Sonra da yumuşak bir banyo süngeriyle vücudunu köpürterek bebeğimi yıkıyorum. Yine kulaklarını kapatıp bebeğimi duruluyorum. İlk 6 ay boyunca bebeklerimizi dediğimiz gibi ideali her gün ama en azından gün aşırı yıkamaya özen gösterelim. 6 ay sonra da aile alışkanlıklarınız nasıl ise kendiniz ne sıklıkta banyo yapıyorsanız bebeğinizi aynı sıklıkta banyo yaptırabilirsiniz. Banyo suyunun sıcaklığına gelince ister eski sistem dirseğinizi banyo suyunun altına sokarak Dirseğinizi yakmayacak derecede ayarlayabilirsiniz veya bir su dereceniz var ise vücut ısısı 35-37 derece olarak ayarlayabilirsiniz. Eve gittiğinizde bebeğinizi istediğiniz zaman yıkayabilirsiniz. Bebeği yıkamak için göbek bağının düşmesini beklemeye gerek yoktur. Yalnızca dikkat etmemiz gereken banyo sonrasında temiz bir havluyla göbeğinin çevresini güzelce kurulamaktır. Önemli olan kuru kalması. Günde bir kez %70'lik alkol ve steril gazlı bezle göbeğe pansuman yapmamız gerekiyor. Steril gazlı beze %70'lik alkolümüzü döküyoruz. Ve göbeğin düşeceği yerden kordon ve mandal birlikte olmak üzere güzelce alkolle temizliyoruz. Bebeğimizin günlük banyosunu yaptırırken en uygun yıkama zamanı beslenme öncesi ya da beslendikten en az bir yarım saat geçtikten sonra banyo yaptırmaktır. Çünkü bebeklerin mideleri çok hassastır. Beslenme sonrası hemen banyo yaptırmak çok uygun değildir. Çünkü bebekler yediklerini kusabilirler. Hem de banyo yaptırmak için gece en son beslenmeden önceki saati seçerseniz bebeğiniz banyonun rahatlığıyla birkaç saat uyuyacak ve bu süre zarfında siz de dinlenme fırsatı bulacaksınız. Bebe yağı, bebe sütü, bebe losyonu nasıl bir nemlendirici edindiyseniz bebeğimizin boyundan aşağıya tüm vücudunu nemlendiriyoruz. Hem bu arada bebeğimize ufak yollu bir masaj yapmış oluyoruz. Örneğin bebeğinizin beslenme saati 24'e tekabül ediyorsa 23 gibi bebeğin banyosunu yaptırıp ardından bebeğinizi besledikten sonra bebeğiniz rahat bir uykuya dalacaktır. Bebeğimizi giydirdikten sonra yumuşak bir fırçayla saçlarını tarıyoruz. Bebek banyosu anne ile bebek arasındaki duygusal bağı kuvvetlendirirken annenin bebek bakımı konusunda kendisini daha yetkin hissetmesini sağlayacaktır.